Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere verilen bayram ikramiyesinin üç bin liraya çıkartıldığını açıkladı. E, detayları konuşacağız. Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç ile hoş geldiniz.
Hoş bulduk Helin.
E, şimdi üç bin liraya çıkartıldığını açıkladı Erdoğan. Bir süre önce aslında e, bayram ikramiyelerinin yüksel, yükseleceği ile ilgili mesajlar verilmişti. E, nihayetinde açıklamada geldi. E, peki ne zaman yatacak hesaplara bayram ikramiyesi? Oradan başlamak istiyorum.
Evet, Helin, şimdi öncelikle bunun için bir kanun değişikliği gerekiyor. Bununla ilgili kanun teklifi de bugün meclise sunuldu. Yargı paketi hazırlanmıştı, bir süredir gündemdeydi. AK Parti grubu yargı paketine ilişkin yasa teklifini meclise sundu. Bu teklifin içerisinde konuldu. Emekli ikramiyesiyle ilgili düzenleme ve kanun teklifi bu ayın sonuna, yani en geç yirmi dokuzuna kadar, yirmi dokuz Şubat'a Şubat'a kadar mecliste yasalaşacak. Daha sonra da ödeme aşamasına geçecek. Bayramın öncesindeki hafta, en geç bayramın öncesindeki hafta ödemenin yapılmasını bekliyoruz. Daha önce hatırlarsan ilk başta iki bin on sekiz yılında bin lira olarak başlamıştı. O zaman asgari ücretin yüzde altmış ikisine karşılık gidiyordu. iki bin on sekiz yılındaki asgari ücretin bin altı yüz liraydı çünkü net asgari ücret o tarihte. Sonra iki bin yirmi bir yılında bin yüz liraya çıkartıldı. Geçen yılda bayram öncesinde iki bin lira olarak belirlenmişti. Şimdi bu sene bir belirsizlik yaşandı. Artırılacak mı, artırılmayacak mı? Önce bir daha yüksek tutarlar söz konusu oldu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan üç bin lira olarak belirledi ve Ramazan ve Kurban Bayramı'nda üç bin lira olarak hesaplara yatıracak buyurdu Helin.
E, bir parantez açarak sormak istiyorum aslında. Her defasında e, bu tarz ikramiyelerin ya da zamların, işte emekli maaşında mesela yapılan o en düşük maaşına yükseltilmesi konusunda her defasında mecliste kanunun geçmesi gerekiyor ya. Bu her defasında rakamlar değiştiği için mi oluyor? E, yoksa aslında hani yasal olarak böyle bir e, zam olmadı ve sonradan eklendiği için mi oluyor? Tamamen parantez açarak soruyorum bunu aslında.
Evet. Helin, şimdi bu beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na bir madde eklenerek e, getirildi e, bu düzenleme. E, o e, maddede e, tutar değiştiriliyor. Şimdi e, iki bin liradan iki bin, e, bin yüz liradan iki bin liraya çıkartılırken bir kanun değişikliği yapılmıştı. E, eğer değiştirmeseydi aynen devam edecekti, uygulanmaya devam edecekti. Şimdi üç bin lira çıkartıldığı için, çıkartılacağı için kanun değişikliği gerekiyor. Gelecek yıl bir artış yapılmazsa aynı şekilde e, ödenmeye devam edecek. Şimdi burada e, e, E Y T'liler biliyorsun emekli olmaya devam ediyorlar. E, bir kısmı iki bin, e, yaklaşık iki milyon kişi e, iki bin yirmi üç yılında emekli oldu ama bu yılda e, o yirmi beş yıllık süreyi doldurup prim gününü tamamladıkça e, emeklilik başvuruları devam ediyor. E, yine yoğun e, devam ediyor. Geçen sene kadar olmamakla birlikte. Şimdi onların durumu aslında merak ediliyor Helin.
Evet evet kimler faydalanacak diye soracaktım ben de devamında.
Onlar yararlanacak mı?
Hani kimleri kapsıyor bu?
Hı hı. Şimdi e, kanuna göre e, bayram ikramiyesi e, bayramın olduğu tarihte e, emekli aylığı almaya hakkı olan kişilere veriliyor. Bu şu anlama geliyor. E, otuz bir Mart bayram Nisan ayında, Ramazan bayramı. E, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar emeklilik dilekçesi verenler açısından e, emeklilik hakkı bir Nisan'da doğmuş oluyor. Bu nedenle e, emeklilik dilekçesini otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar vermiş olan e, E Y T'liler e, Ramazan bayramındaki ikramiyeden e, yararlanacaklar. Emekli aylığı tabii daha sonra bağlanacak muhtemelen, belki işte Mayıs, Haziran, Temmuz'u bulacak ama ileride bağlandığı zaman Kurban Ramazan Bayramı ikramiyesini alacaklar. Kurban Bayramı ikramiyesini peki nasıl olacak? bir Nisan ile <clears throat> otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında emeklilik dilekçesi verenler de e, Kurban Bayramı ikramiyesini alabilecekler ama Ramazan Bayramı ikramiyesini alamayacaklar. Tabii mevcut emeklilerin hepsi, emekliler ve e, e, dul ve yetim aylığı alanlar, ölüm aylığı alanların hepsi e, payları oranında e, bayram ikramiyesinden yararlanabilecekler Helin.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, son durumu böylelikle aktarmış olduk. Katkılarınız için teşekkürler. Bugünlük bizden görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.